Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla son 5 yılda çıkmış TYT benzer sorularda 22. gündeyiz. 22. günde yine farklı yayınlardan sizler için aldığımız benzer sorularla karşınızda olacağız. Umarım çözümlerimizi beğenirsiniz ve kanalımıza abone olursunuz. Bizler için çok çok önemli. Evet, şimdi ne diyor? 2020 yılının 22. sorusunda gelen soru bakalım ne diyor değerli arkadaşlar. Aşağıda bir sosyal medya uygulamasında Adem ve Berk'in tüm arkadaş sayılarının ve ortak arkadaş sayılarının gösterildiği sayfaların görüntüleri verilmiştir. Uygulamada Can'ın tüm arkadaşları aynı zamanda Adem'in de arkadaşı olduğuna göre Adem, Can ve Berk'in tüm arkadaşlarının sadece Adem ile arkadaş olan kişilerin sayısı sadece Berk ile arkadaş olan kişilerin sayısından kaç fazladır? Soru o kadar çetrefilli ki şu en son satırdaki yeri okuduğumuzda hiçbir şey anlamıyoruz. Evet. Ama başlayacağız, bir yerden başlamamız lazım. Şimdi Adem'in tüm arkadaşları 250 kişi ve Berke Altın'la 75 tane ortak arkadaşı var. Can Turan ile 45 tane ortak arkadaşı var. Bir küme problemi gibi geldi bana. Bir sayı problemi, küme problemi, yani kümeleri burada kullanabilirsiniz. Berke'nin Adem Kara ile olan ortak arkadaşları 75 tane, Can Turan ile olan ortak arkadaşları 20 tane, 170 kişi de var. Can'ın tüm arkadaşları aynı zamanda Adem'in de arkadaşı. Yani Can'ın kendi içinde herhangi bir ortak yeri yok. Ben bunu kümeden çözeceğim arkadaşlar. Ben küme mantığıyla çözmeye çalışacağım bakalım şöyle. Şimdi burada Adem, Berke ve Can. Yani sadece A, B, C yazın diye vermiş gibi sanki biraz, değil mi? 3, 4, 5. Şimdi burada Adem'in 250 kişisi var. Berke ile ortak 75 kişisi var. Can'la ortak 45 kişisi var. Ama burada diyor ki Can'ın tüm arkadaşları aynı zamanda Adem'in de arkadaşlarıymış. Sadece Berke ve Can'ın ortak arkadaşı yok arkadaşlar. Bunu anlayabiliyoruz. Yani tahminimce şu 20 kişi buraya gelecek. Tahminimce. Yani buradaki mantık bu. Yani üçünün ortak arkadaşı 20. Çünkü Can'ın tüm arkadaşları Adem'le ve Berke ile de ortak 20 arkadaşı olduğuna göre 20 tane ortak arkadaşı olacak. Adem'le zaten Berke'nin 75 kişiymiş. O zaman buraya ne kalacak? 55 kaldığını söyleyebiliriz. Sonrasında Adem'le Can'ın 45 arkadaşı varmış. O zaman buraya 25 kaldığını söyleyebilirim. Şu bana her şeyi söyledi biraz önce. Ve burada da sistem artık yavaştan çıktı. Burası boş zaten. Onda yok zaten başka bir şey. O zaman arkadaşlar burada Adem'in zaten 250 arkadaşı vardı. Şuraya topladığımızda 25, 45, 100 yapar. Buraya Adem'in sadece kendisiyle arkadaş olan, yani bu Berk ve Can'la ortak olmayan 150 arkadaşı. Berk'in de zaten burada da kimse yok. Zaten dikkat ederseniz Can'ın tüm arkadaşları aynı zamanda Adem'in arkadaşlarıymış. Burada 55, 20, 75, 170 kişiydi. Buraya da 95 kişi kaldı. Adem, Can ve Berk'in tüm arkadaşlarının sadece Adem ile arkadaş olanların kişilerin sayısı Cümleler biraz yoruyor. 150. Sadece Berk ile arkadaş olan kişilerin sayısı 95. Aradaki fark da ne gelmiş olacak arkadaşlar? 55. Cevabında E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Hem küme hem sayı problemi. Yani nasıl düşünürseniz kümeler içinde var olan bir sistem olduğunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, geçelim 2021 yılının sorusuna. Bir pizza dükkanının internet sitesinden seçtiği pizzaları sipariş etmek isteyen bir müşteri ödeme ekranına geldiğinde aşağıdaki mesaj ile karşılaşır. Değerli müşterimiz, size özel bir teklifimiz var. Kandırıyorlar bizi. Bu siparişi mobil uygulamamızı kullanarak vermeniz durumunda 8 TL daha az ödeyeceksiniz. Bu mesajdan sonra aynı pizzalar için mobil uygulama üzerinden sipariş veren bu müşteri internet sitesinden sipariş verdiğinde ödemesi gereken toplam tutara göre %16 daha az ödeme yapmıştır. Buna göre son durumda müşterinin pizzalar için ödediği toplam tutar kaç TL'dir demiş. Şimdi 8 TL daha az ödeyeceksin diyor. %16'sı demek ki 8 TL'ye denk geliyor. Şimdi biz x lira öderken x eksi 8 lira ödüyoruz. Burası %100 ise burası yüzde kaça denk geliyor? 84. Yani aradaki fark olan %16, %16 ne kadara denk geliyor? 8 TL'ye denk geliyor. %100'ünü soruyor. Yani %84'ünü soruyor daha doğrusu. Son durumda tamam. Yani %16'sı 8 TL ise %84'ü ne kadardır sorusuna cevap arıyoruz. O da bir doğru orantı var arkadaşlar. 84 çarpı 8 bölü 16'dan sadeleştirdiğimizde cevabın 42, D seçeneğinin de bu soru için doğru cevap olduğunu söyleyeceğiz. Bu 2021'in benzeyen sorusu şekil olarak da aynı olduğunu söyleyebiliriz. 4K yayınlarından aldığımız bir soru. Hadi bakalım gelsin 2022. King yayınlarından aldığımız bir yaş problemi 22. sorular içerisinde 2022 yılındaki ÖSYM'nin kendi sitesinde verdiği PDF'de 22. sorunun bir yaş sorusu olduğunu görüyoruz. 2020 yılında sandıkta bulunduğu köstekli saati babasına gösteren Emre ile babası arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Çok klasik artık bu soru tipleri. Baba konuşuyor. Bu saati sen doğduğunda 70 yaşında olan dedem vermişti bana. Emre. Dede yani. Bu arada hesaplamalarına göre benim bugünkü yaşımın 64 katı dedemin doğduğu yıla eşit oluyor. Emre'nin hesaplamaları doğru olduğuna göre doğum yılı kaçtır demiş. Seslendirmemizi beğendiyseniz videoyu beğenin. Ama beğenmemiş olma ihtimaliniz de var tabii ki. Evet, şimdi burada yıl 2020. Bundan tam 5 yıl önce. Bu saati sen doğduğunda 70 yaşında olan dedem veriyor. Şimdi 2020'de şimdi oğul kim var? Baba var.
Oğul var ve dede var. Şimdi bu saati sen doğdun diyor Emre'ye. Oğul dediğimiz Emre. 0 yaşındayken dede 70 yaşında. Yani burada 70 yaş fark var. Dede yadigarı yani. Bu arada hesaplamana göre benim bugünkü yaşım. Şimdi biz bunu bir yılda söylüyoruz. Kaç yıl olduğunu bilmiyoruz yani. Buradaki mantık. Sonra yıl 2020 yılına geliyoruz. Ne kadar yıl geçsin mesela şuradan? T yıl geçsin diyelim. O zaman ne olacak? Oğul T yaşında olacak. Dede de 70 artı T yaşında olacak. Tamam. Dedenin herhangi bir ölüm ölüm durumu yok gibi gözüküyor. O zaman bu arada hesaplamana göre benim bugünkü yaşım 64 katı. Yani T çarpı 64 dedemin doğduğu yıl eşit oluyor. Doğduğu yıl bulmak için 2020'den 70 artı T'yi ne yapman lazım? Çıkarman lazım. Çünkü doğduğu yıl bu şekilde ben ne zaman doğduysam şu andaki yıldan çıkardığım zaman yaşımı hesaplayabiliyorum değil mi? Basit matematik. Ne kadar zeki. 64T 2020'den 70 çıkınca ne kalacak? 1950 eksi T. Atıyoruz. 65T 1950 yapıyor. Sadeleştirdiğimizde T'nin 30. Doğum yılı. Emre'nin hesaplama doğru olduğuna göre doğum yılı kaçtır demiş. Tamam, T 30'muş. 2020 yılında Emre de artık bayağı büyümüş ya. Büyümüş. 30 yaşındaymış Emre. 30 sene geri gidersek bu yaşın kaç olması gerekecek? 1990, yani cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bence harika harika bir soru. ÖSYM'de yakışır. Gelsin bakalım 2023. 4K yayınlarından aldığımız 2023 yılında gelen sorunun neredeyse birebir aynısı diyebilirim. Bir sporcu eşit uzunlukta 4 parça ayrılmış şekildeki dairesel parkurda A noktasından ok yönünde sabit hızla yüksek tempoda koşarak 90 saniyede B noktasına ulaşmıştır. Sonra bu sporcu B noktasından ok yönünde sabit hızla düşük tempoda koşarak 480 saniyede A noktasına ulaşmış ve parkuru tamamlamıştır. Buna göre bu sporcunun parkurun tamamını düşük tempoda koşma süresiyle parkurun tamamını yüksek tempoda koşma süresi arasındaki fark kaç saniyedir demiş. Şimdi burada A'dan B'ye yüksek tempoda 90 saniye. Yani bir çeyrek, burada 4 parça, eşit uzunlukta 4 parça. Bir parça yani K parçasını yüksek tempoda ne kadar sürede koşuyor? 90 saniye. O zaman tamamı, parkurun tamamı, parkur 4K olduğundan 360 saniye yapacak mıdır? Yaptı, bitti. Tamam diyoruz. Sonra B noktasından itibaren 3 tane K var.
3K düşük tempoda, düşük tempo kaç saniyeymiş? 480 saniye. O zaman 1K düşük tempoda 160 saniye yapmayacak mı? Yaptı bile. Bunların toplamı yani 3K ile K'yı topladığımızda 4K düşük tempoda 640 saniye yaptı. Bizden aradaki farkı istiyor. 640 eksi 360'tan da cevabımızın 280 saniye yani C seçeneği olduğunu söylüyoruz. Yani bu şekilde soru gelecek TYT'de. Sadece zamanını iyi ayarla. TYT zaman sınavı unutma. Yani matematikten nasıl sorular geliyor hocam? Matematik süremi nasıl kısaltabilirim? Ben diyorum ki matematik süremi kısaltmak için Türkçe, sosyal feni kısalt. Bunlar daha rahat kısalabilirler. Zaten bunlar kısalırsa matematik kısaltmak için bir vakte ihtiyacın olmayacak. Ama neler yapman gerekiyor? Soru üzerine bekleme. Soru üzerine kesinlikle bekleme. Geç. Sonra dönersin muhakkak. Zaman kalacaktır eğer planlı ve stratejik olarak gidersen mutlaka geriye dönme vaktin olacaktır. Soru üzerinde kalırsan 2-3 soruda fazla bir süre kaybedersen o zaman sana bay bay. Bay bay. Evet. Dediğim gibi bu tipte sorularda hızlıca düşünüp yaptıktan sonra hemen diğer soruya geçeceğiz. Ve 2024'ün 22. sorusuna benzerini 4K yayınlarından bulduk. Bir boks müsabakasında iki boksörün 3 rounddan oluşan karşılaşmasının puanlaması ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Her bir boksörün yaptığı isabetli ve geçerli vuruşlar sayılır. Aradaki fark hesap edilir. Çıkan sonuç 3'e bölünür ve fazla vuruş yapan boksöre artı puan olarak verilir. Faul yapan boksörün rakibine 2 puan eklenir. İhtar alan boksörün rakibine 1 puan eklenir. 3 ihtar alan boksör diskalifiye olur. Puan eşitliği durumunda ihtar sayısına bakarak galip ilan edilir. İhtar sayısına bakarak kazanan belirlendiğine göre kazanan boksör kaç puan almıştır demiş. Şimdi ihtar sayısına bakarak kazanan belirlendiğine göre bunların puan eşitliği var. Aldıkları puanlar eşit olacak. Şimdi burada birinci boksörün alabileceği puanlara bakalım. Puan eşitliği var zaten. Birinci boksör ve ikinci boksör bakalım. Şimdi birinci boksörde dikkat ederseniz fazla vuruş yapan birinci boksör ilk roundda 20'ye 11. Aradaki fark 9. 9'u 3'e bölünür ve fazla yapan vuruş 3'e bölünür. 9'u 3'e böldük. 3 çıktı. Burada birinci boksöre artı 3 puan geldi. İkinci de 3 puan 15, 18 eksi 15 3, 3 bölü 3'ten 1 puan artı 1 puan geldi. Ve burada da yine 15 eksi 12, 15 eksi 12 3, yine artı 1 puan buraya geldi. Okey diyoruz. Birinci mantığı yaptık. Faul yapan boksörün rakibine 2 puan eklenir. Şimdi burada kaç faul yapmış ikinci boksörümüz? 4x. Şunları toplarsak 5x artı 1. O zaman 2 çarpı 5x artı 1. Burada kaç faul yapmış birinci boksörümüz? X, x, 3x artı 3. Buna da 2 puan eklendik. İhtar alan boksörün rakibine 1 puan eklenir. Bu bir ihtar aldığı için artı 1 eklenecek. Bu 2 ihtar aldığı için de artı 2 eklenecek. Bunların puan eşitliği var ki ihtar sayısına bakarak kazanılmış. Yani ikinci boksör kazanmış. O zaman biz bunları birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. 3 artı 10x artı 2 artı 1'in 2 artı 6x artı 6 artı 2 eşit olması gerekiyor. Buradan 10x artı 6, 6x artı 8, 10 eşit oldu. 4x. Buradan 4'ten x ne gelmiş? 1. Tamam. X'in de zaten puanları aynı olacak. Kazanan boksör veya kaybeden boksör önemli değil. İstediğimiz bir yerde yazalım. Hiçbir şey yok burada. Sakıncası yok çünkü. Şurada yazarsak 1'i 13, 15, 16. Yani 16, 16. O zaman 16'şar puan almışlar. İhtar sayısına göre kazanan da ikinci boksör olmuş. Harika. Çok güzel. Sor 2025'te bu soruyu. ÖSYM. Sor. Evet gençler, 22. soruyu bitirmiş olduk. Bence de güzel bir soruyla bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.